Ülke genelinde kontrollü sosyal hayatın başlamasıyla birlikte birçok sosyal alan ve işletme gibi Karatay'daki park ve bahçelerde uzun bir aranın ardından yeniden vatandaşların kullanımına açıldı. Karaaslan Piknik Bahçesi bireysel piknik konseptiyle koronavirüsle mücadele süreci boyunca evlerinde bulunan vatandaşların imdadına yetişiyor. Ailelerin sadece kendilerini kullanabileceği bir alanda piknik yapma imkanının sunulduğu piknik bahçesinde vatandaşlar müstakil evlerinin bahçesinde piknik yapar gibi rahat ve huzurlu vakitler geçiriyor.
Karatay Belediyesi değerli başkanımız Ahsen Kılca Bey'e teşekkür etmek istiyoruz. Neden? Çünkü bu süreçte insanlar, ben kronik rahatsızlığım var. Bir yere çıkamıyordum. Çalışma zaten çalışamıyorsun. Şu anda çalışıyoruz ama tabii ki bu da bir kısmı süreçli. Elhamdülillah çok şu anda gayet güzel bir şekilde akşamlar geliyoruz. Haftanın 4 günü temiz hava. Burada biraz işte ilaçlama yapıyoruz. Otunu alıyorsun, bir şeyler yapıyoruz, bakım yapıyoruz. Günümüzü burada geçiriyoruz.
Güzel oluyor yani burada stres atıyoruz, kafamızı dinliyoruz. Başkana da ayrıca teşekkür ediyoruz. Sağ olsun ilgililer. Burada bir sıkıntımız olduğu zaman da gelip hemen ilgileniyorlar.
Karaaslan ve Saraçoğlu Hobi Bahçeleri ile Şehir Parkı ve Olimpiyat Parkı da fiziki mesafe kurallarına uyularak temiz havada verimli vakit geçirmek isteyen Konyalıların uğrak adresi konumunda.
Biz Aksaray'dan geliyoruz. Kızım burada. İlk defa Karatay bu parkına geldik. Gerçekten çok memnun kaldık. Harika bir yer.
Biz Adana'dan Konya'ya geldik. Buraya şehir parkına da uğradık. Adana'dan geliyoruz ve bizim Adana'mızda böyle bir park yok. Çok güzel, <laughs> çok hoşumuza gitti.
Bahçe ve parklarında fiziki mesafeye göre düzenlendiğine dikkat çeken Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca, pandemi sürecinde salgının etkisini azaltabilmek için bizler de gayret ediyoruz. Önceliğimiz vatandaşlarımızın sağlığı, huzur ve mutluluğudur. Bizler her türlü tedbiri alarak gerekli düzenlemeleri yapıyoruz. Hemşehrilerimizden de ricamız fiziki mesafe ve hijyen kurallarına azami ölçüde uymalarıdır, dedi.